Kalp krizinden bahsettik. Kalp krizini nasıl tanıyabileceğinizi de söyledik. Peki kalp krizi geçirdiniz, hastaneye gittiniz veya götürüldünüz. Hastanede size ne yapılır? Kalp krizinin tedavisi nedir? Biz kardiyologlar, yani kalbin uzman doktorları kalp krize nasıl müdahale ederiz? Gelin bugün bunu konuşalım. Kalp krizi kalbi besleyen ana damarlardan herhangi bir tanesinin ciddi bir şekilde tıkanmasıdır. Buradaki plaklar yırtıldığında kriz geçiririz ve damar akımı tamamen kaybolur. Damar akımı kaybolduğunda damarlar ilk iki saat içerisinde mutlaka açılmalıdır. Burada zaman eşittir kas demektir. Hatta İngilizcesi time ve muscle kelimeleriyle ifade edilir. Yani zaman geçtikçe kalp kasımız ölecektir. Bakın kalp kasımızı açtığımda bir kas tabakasının bizleri karşıladığını görüyoruz. Ve bu kas tabakasını besleyen damarlar işte bu ince damarlardır. Damarların çapı iki ila üç milimetredir ve bu damarlar tıkandığında bu kas tabakası ölmeye başlar. Kas tabakası öldüğünde kalp büyümeye başlar. Ani ritim bozukluğu gelişebilir ve kalp yetmezliği kaçınılmaz hale gelir. Biz bu yüzden kalp krizinde damarları hızlıca açmak isteriz. İlk iki saatte damarlar açılmadığında risk yüksektir. Kalp krizi yapılması gereken şey hızlıca hastaneye gitmek veya götürülmektir. Hastaneye götürüldüğünüzde bizim için iki seçenek vardır. Ya olduğunuz yerde anjiyo alınırsınız ya da sevk edilirsiniz. İşte bu yüzden göğüs ağrısı durumunuz varsa, kalp krizinden şüpheleniyorsanız acile gittiğinizde hastane seçimi önemlidir. Gittiğiniz hastanede yedi yirmi dört kalp krizine müdahale edilebiliyor olması bizler için önemlidir. Mesela hastalarımda bunu sıklıkla yaşarım. Hasta bir özel hastaneye gider, göğüs ağrısıyla o hastaneye gitmiş olabilirsiniz. Ama o hastanede gece şartlarında kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi olmadığı için hızlı bir şekilde anjiyo alınamayabilirsiniz. Bunu bilmek zorundasınız. Eğer yüz on iki sizi alıp götürürse zaten bilecektir. Ama kendiniz gidiyorsanız mümkünse kalp merkezlerine başvurmak daha önemlidir. Mesela İstanbul'da Siyami Ersek Hastanesi ile Numune Hastanesi yan yanadır. Numune Hastanesi'nde anjiyo yoktur ama Siyami Ersek Hastanesi'nde vardır. Göğsünüzün ağrıması, kalp krizinden şüphelendiğiniz durumlarda Numune Hastanesi'ne gidersiniz. Orada kalp krizi tanısı size konulduğunda bile Siyami Ersek'e gönderilirsiniz ve maalesef damarınızın açılması için zaman kaybetmiş olursunuz. İşte bu yüzden kalp krizinden şüphelendiğiniz durumlarda mümkünse kardiyolojisi olan, gece saatlerinde de kardiyolojisi olan bir merkeze başvurmalısınız. Kalp krizinde hastaneye gittiniz, kapıdan içeriye girdiniz, hızlıca E K G'niz çekilir, kalp krizi tanısı doğrulandı. Doğrulandıktan sonra hızlı bir şekilde anjiyo alınırsınız. Anjiyoda bu tıkanan damarlara balon yapılır ve sonrasında genellikle bir stent yerleştirilir. Damar içerisindeki pıhtılar bazen temizlenebilir ve sonrasında koroner yoğun bakım ünitesine alınırsınız. Genellikle iki ile üç gün boyunca takip edilir, sonrasında taburcu edilirsiniz. Kalp krizinin seyri bu şekildedir. Kan sulandırıcı ilaçlar verilir ve kalp krizi geçiren bir hasta bundan sonraki dönemde en az bir yıl boyunca beş ile altı kalem ilaç kullanır. Kalp krizinden sonra verilen ilaçlar semptom durumunuza göre verilmez. Mutlaka verilir ve kullanmak zorundasınızdır. İşte bu yüzden kalp krizi geçirdikten sonra verilen ilaçları düzgün bir şekilde kullanmaya gayret edin. Kalp krizinden sonra verilen ilaçları kendi başınıza kesmeye çalışmayın. Özellikle bu hata sıklıkla yapılıyor. Kolesterol ilaçları hızlıca kesiliyor. Kolesterol değeri ne de olsa düştü deyip ilacı keserseniz plaklar yeniden aktifleşebilir, stentleriniz tıkanabilir. İşte bu yüzden asla ama asla doktorunuza danışmadan ilaç değişikliği yapmayın. Kalp krizinin tedavisi hassastır Ve takip ömür boyudur. Doktorunuzun kontrolünden düşmeyin. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.